Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlerle birlikte keskin nişancı görevi tamamlanıyor. Ve az önce beş tane lisanslı paraşütçüden beş tane premium sandık aldım. Ee, bunu yaparsam oradan da galiba beş tane sandık gelecek. Sizlerle birlikte sandık açılımı yaparız. Ee, başlayınca direkt e, weekend'de yapacağım. Önce iki tane şeyle vur- vururum, mini, mini ile vururum. Ardından bir de az önce R P'de görevler geldi. Ee, on dört tane öldür diyor. Ee, şu üçünden birini seç dedi. Ben Weekend'i seçeceğim çünkü orada bu ara görev yapıyorum. Ee, şimdi ona geçeceğim. Bu ne ya? Oğlum Weekend'i, Weekend'i. Hemen e, gelelim arkadaşlar. Küçük bir sandık açılımını da yaparım arkadaşlar. Ee, onu da direkt şey ya- yapacağım ya. Onu açacağım. Buna da sandık açılımı demiyorum zaten. Keskin nişancı görevini tamamladım. Ee, şeyi de tamamladım. Lisanslı paraşütçü. O, o da bitti. Yakında başka bir şeylerle de gelirim. Ee, başarımlarla. Şimdi de keskin nişancı başarımını tamamlayacağım. Tabii bulabilirsem. Yıldız eğitmeni geçen gün yaptım. Ee, hiçbir şekilde o tuşa basmadım aslında. Tuşa bastım da bazen. Direkt atlayalım. Şurada e, Weekend'de görev yaptım. Yani e, Weekend'de görev, aynen birinci ol görevi var. Şu an onu yapmaya çalışıyorum bir de. otuz dokuz tane yaptım. E, Weekend'de kalkacağı için ben hemen hızlanayım, hızlanayım dedim. E, Kore, Japonya filan e, bir, birinci oluyor yani birinci şahıs. Onu yapacağım. Sezon beş, sezon dört paraşütleri de var. Sezon üç paraşütü de var bende. Evet. Keskin nişancı, ay bulması zor. Ya taarruz tüfeği yok mu? Onunla yaptırıyordu çünkü bir de. Ha, taarruz buldum. Gel bakalım. Mini de bulmamız lazım da mini nerede?
İlk taarruz bitti. Keskin nişancı bulana kadar bunu yapacağım. Keskin nişancıdan sonra sadece pompalı kalıyor. S L R bile bulsam yeterli ya. Zor bulunan şey o da ama aslında. Bu ne buradaki? Son iki K. Hadi hadi bana keskin nişancı ver ya. Arkadaşlar dün arkadaşıma yardım ettim. Ee, yirmi leş görevi vardı. Onu yaptı. Yakında e, ben de birlikte yapacağız kendime. Burada yani. Burada yaptı aslında. Buradan çıkma vakti geldi mi daha? Yok. Diğer tarafı var. Arkadaşlar e, üç buçukta videolarımı atıyorum. Artık e, aynı şekilde canlı yayınlar da üç buçukta. Aynı anda üç tane yuh. Kim koydu bunları? Birazdan gelelim direkt arkadaşlar. Ee, uzanmasın çok fazla. Arkadaşlar <clears throat> mini buldum. Onu yapacağım. Ama e, şu ana kadar bot gelmedi. Taarruzla yapayım dedim en sonda. Ee, görev var bir de taarruz görevi. on dört tane weekend'i seç dedi işte. Onu yapacağım. Ee, mini ile iki tane kalmıştı. Onu vurayım. Sonra taarruza devam edeyim diyorum. Tabii bot gelirse. Her türlü gelir ama şu an yok. Bot hadi ben buradayım. Gel. Sezon nereye veriyor minik?
Bak çabuk ölüyorlarmış. O yüzden mini ile yapmam lazım. Taarruzu her türlü yaparım ben. Hadi lan gelsene. Neyse zaten sonlarına doğru her türlü gelecekler. Ben o zaman açarım. Tekrar bir bakayım etrafıma. Ve ondan sonra videoyu durdurmaca. Evet. Bak, bak. Neredesin lan? Oğlum Michael Jackson gibi gitme. Ve bu da bitecek. Yazık, ayakta öldü. Keskin nişancı şu an bitti. Sonuna doğru e, ben başlatayım şu anlık. Bir kere daha vurabilirim belki de. dokuz yüz doksan sekizdi. <clears throat> Yine çok az kaldı. Hatta iki tane kaldı. Onu da az önce vurdum. Bir başarımı ta- tamamladım. Lisanslı paraşütçüyü de tamamladım. dört bin beş yüzlük. Ee, bununla birlikte kaç oluyoruz? Ee, tam bilmiyorum şu anda. Bakacağım şimdi. P U B G Mobile yeni başarımları tekrardan ver bakalım. Ama şimdi değil. Ee, pompalıyla yaptıktan sonra verebilirsin. Keskin nişancı bir türlü çıkmıyor ama mini işe yarıyor. Mini keskin nişancı yerine giriyor. Evet, videoyu tekrardan durduruyoruz. Geleceğim. Ya da durdurmuyoruz. Adam var. Aha. Seni kurtardım, sen bana mı sıkıyorsun?
beş tane kaldı. beş kişi. dört kişi. Hemen tekrar açıyorum. Bu nasıl böyle olabiliyor? Tam adama giderken yerin dibine girdi. Yok, girersem ben de ölürüm bu, bu kez. Zaten bir kişi kaldı. O da bu tarafta. Evet, bunu da yapalım. Video bitsin. Sonuçlar, sonuçlar, hadi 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 hadi. Hasar ver, U M P. <clears throat> Evet, uzman keskin nişancı bitti. Bu tamamdır. Bir de şuradan premium alabiliyor muyuz? Full hepsini alacağım. Kaç tane alıyor onu bilmiyorum. dört. dörde bak, al bakalım. Evet, tekine yetecek mi? Hah, burada. Şimdi bu kuponları açalım. Bana bunu versin ya. Bir tane açacağım, ondan sonra onu açayım. Geliyorum. Gar- garanti olarak onu mu verdin ya? Ya yok sana. Buradan da onu verdi. Bakayım kaç oldu. Bunu da açalım bari.
Evet. Heh, buydu. Bundan da şunu alabiliyor muyuz? İki tane alıyorum. Klasik ya olmuyor. Şunu da aç. Tamamdır. Şu an başarım olarak dört bin beş yüz yetmiş beşteyiz. Başka ödül veriliyor mu? beş bine ulaş. Oo. Tamamdır, yaparız. Hepsini her türlü yaparım ben bunları. Hepsini aldan da bunları alıyoruz. Arkadaşlar uzman keskin nişancıyı ve onu yaptık. Dur. Dur ya, yeni elbise de gelmişti. Yeni elbise nerede? Gördüm ben o elbiseyi. Ya hiç güzel değil, iğrenç. Bu arada o paraşütü de göstermeliyim. Paraşüt bu. Pace. Şimdilik bu, bu böyle kalsın zaten. beşinci e, sezon paraşütünü kullanmak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like, like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.